Şimdi e,
Çocukları kesmişlerdi. Ben buraya geldim. Buraya geldim.
anne anneleri neredeydi o sırada?
Anneleri köye gitmiş.
Hangi köy?
Yıldızeli'nin yani köyün adını unuttum ya. Yıldızeli'nin bir köyünde ne ya unuttum. Annesi oraya gitmişmiş. Çocuklar buraya gelmiş.
Hı hı.
Dün ilkinden sonra işte geliyor adam maskeli, şapkalı, eldivenli bir adam gelmiş. Orada içeride kızı bulmuyor, kızı kesiyor. Sonra kardeşi geliyor, kardeşini de kesiyor.
Ha, kız evde yalnızken mi gelmiş?
Kız yalnızmış, kardeşi sonradan gelmiş.
Sonradan gelmiş.
Oradan sonra ikisini de böyle öldürmüş. Biz böyle duyduk, geldim buraya. İşte şimdi cenaze o yana olacak, cenaze daha kalkmadı.
Üç yıl önce kaybolmuş sanırım.
Babaları kayıp. Hep, hep, hep onun zulmünü çekiyor bu çocuklar.
O tarihte gitti, bir daha haber alınamadı mı?
Sen neye kaçıyorsun, erkek adamsın, delikanlısın, niye kaçıyorsun kardeş?
Peki bir sıkıntısı, sorunu var mıydı? Bir şey var mıydı?
Sıkıntısı sorunu var mıydı? Para almışlar, para vermemişler, sıkıntıları onlar. Yani ben iyice içini bilemiyorum.
Yani birileriyle alacak verecek meselesi mi vardı?
Alacak verecek meseleler varmış, o yüzden kaçıyormuş babası. Bunlar oldu kardeş.
Şimdi e, şeyi izlediniz mi? Kim olduğuna bakabildiniz mi?
Ben hiç görmedim şüphelini.
Şüphelenen.
Polisler arıyor tabi, kameradan onlar arayıp biliyor. Göremiyor onu.
Şüphelendiğiniz biri var mı?
Hiç yok. Şüphelendiğimiz hiçbiri yok. Şimdi bu dünya yarın, yarın biz de ölecek. Ben diyemem ki Ahmet etti, Mehmet etti, bunları diyemem. Şimdi gözümün görmediği bir şey yok.
Çocuklar nasıldı? Nasıl çocuklardı?
Çocuklar efendi gibi efendi. <laughs> Çocuklar dört dörtlük. Hiçbir şey diyemem. Efendi, nazlım, sakin, anası da sakin. Sakinler, çocuklara hiçbir şey diyemem kardeş. Bu dünya yarın ahiret. Benim de yakama yapışacaklar. Öyle bir kötülükleri yok. Kesin.
Uğur Şimşek'in babası mı senin kardeşin oluyor?
Uğur Şimşek'in babası kardeş.
Evet.